Şu ayı sezonunda ne oldu da Enjin Coin tam yüzde iki yüz, Mana ise yüzde kırk beş yükseldi. Dostlar bugün bu iki coin'in neler yaptığını ve ne yapacaklarını şöyle bir mercek altına alıyoruz ve tabii ki bu yükseliş devam edecek mi? Ederse nereye kadar daha yükselebilir? Patron biz geç mi kaldık? Şu an girersek para kazanır mıyız? İşte tüm bu soruları hızlıca cevaplıyoruz dostlar. Bir de pazartesi günkü videoyla birlikte bir ilki gerçekleştirip daha satışa bile çıkmamış Ledger'ın en son sürümü olan Ledger Nano X'in de çekilişini başlatmıştım. Bu çekilişe katılmak ve bana bu video için hem teşekkür etmek hem de destek olmak isterseniz kanalıma abone olup zile dokunun, videolarımı beğenin ve tabii ki de yorum yazın. Sizin de sorularınız varsa tabii ki aklınızda mutlaka bunları da yazın, cevaplamaya çalışırım. Şimdi dostlar hız kaybetmeden başlıyoruz. Arkanıza şöyle bir yaslanın ve bu videonun tadını çıkarın. Dostlar ilk olarak Enjin'le bir başlayalım. Enjin'in tam yüzde iki yüz yükselmesinin arkasındaki nedeni konuşacağız. Ama önce bir önce bir ne olduğunu hızlıca bir anlatmak istiyorum. Enjin Coin oyuncuların bir numaralı kripto parası olmayı, online dünyada işte sahtekarlıkları ortadan kaldırmayı ve tabii ki de sunucu maliyetlerini düşürmeyi hedefleyen bir proje. Kendi blockchain'i olan bir proje ve birçok platformda çalışmayı hedefleyen de bir proje aynı zamanda. Tam bu noktada dostlar bakın az önce ne dedim ben? Oyuncular dedim değil mi? Dostlar ya inanın ben demiştim demek istemiyorum ama bazı şeyler bazı şeyler o kadar ayan beyan ortada ki. Bakın daha şurada sekiz on gün önce falan ne demiştim abi? Tweet atmıştım ben. Bakın karşınıza şu an getirmek istiyorum o tweet'i. Lütfen dikkatli okuyun abi. E-sports yani profesyonelleşen, sektörleşen oyun geleceğimizde olacak demiştim. Önümüzdeki sene üç yüz milyon insan online olarak oyunları izleyecek demiştim. Bakın oyunlaşması, sektörleşmesi, işte takımların, kampların olması falan onlardan bahsetmiyorum bile. Bakın onlar ayrı bir dünya. Sadece üç yüz milyon insanın online olarak oyunları izleyeceğini söylüyorum. Dostlar trend buyken, insanlar buraya yönleniyorken bizim de kripto para yatırımları yaparken trendi takip etmemiz gerekiyor değil mi? Bunu yapmamız gerekiyor. Hani teknik analizde trendi takip edin deriz ya, bunda da öyle işte. Trendi takip etmek için de tabii ne yapmak gerekiyor? Dünyayı, dördüncü sanayi devrimini falan çok iyi böyle bir analiz etmek, yorumlamak gerekiyor. Ve tabii onu tecrübeyle de harmanlamak gerekiyor ama neyse.
Dostlar bakın bunu dedim ben ve aradan on gün geçti. Enjin Coin uçuşa geçti. Ben Enjin demedim, bunu söyleyeyim. Ben Enjin demedim. Size sürekli vizyon vermeye çalışıyorum ben. Trendleri göstermeye, yol göstermeye çalışıyorum. Siz zaten eminim bulacaksınız abi. Yoksa Enjin Enjin önemli değil abi. Bugün Enjin olur, yarın Enjin olur ya da <laughs> başka bir şey olur abi. Dolayısıyla vizyon almak, vizyonu bünyeye empoze etmek, onu alabilmek çok başka bir şey ve olması gereken bir şey. Bu arada videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Bana destek olmak için bunu da şöyle bir hatırlatmak istedim. Şimdi, şimdi girelim abi. Şimdi Enjin Coin'in ne olduğunu burada saatlerce konuşabiliriz ama ben bunu değil, Enjin Coin neden bir anda tam yüzde iki yüz fırladı bunu bir konuşmak istiyorum. Şu ayı sezonunda birinci sorumuz bu. Dostlar, Samsung'un düzenlediği bir zirve muhtemelen gizlice çekilmiş bir video ile ortaya çıktı. Birincisi Samsung blockchain, kripto paralar konusuna falan gayet ciddi ve gayet de hızlı bir şekilde bu alana giriyor. Bakın bu bir cepte, bu bir. İkincisi Bitcoin, Ethereum dışında Enjin'de iş ortağı olarak konumlanıyor. Bakın böyle de bir şey var. Tamam, henüz Samsung'dan böyle net resmi bir açıklama gelmedi. Böyle bir basın bildirisi falan gelmedi ama zaten resmi açıklamalardan önce hani önden böyle bir piyasaya bu haberler pompalanır değil mi? İşte tweetler olur, işte ne bileyim videolar sızdırılır falan. Yani bu iş böyle abi. Yani yıllardır telefonlarda olan aynı muhabbet. Yani sanırım bu şekilde sızdırılan ilk telefonu da söyleyeyim size. Yanlış hatırlamıyorsam iPhone dört, yani sözde bir mühendis onu işte barda falan unutmuştu. İşte birileri bulmuştu falan, böyle bir bayağı bir sükse yaratmıştı. Sonuçta pazarlama fikri çok çalışan bir fikir. Neyse dostlar, bunu konuşmayacağız. Enjin Coin işte bu nedenle, yani Samsung'la olan bir ortaklık söylentisi nedeniyle tam yüzde iki yüz arttı. Şimdilerde baktığımda tabii ki biraz böyle bir düzeltme yapmış. Yani yüzde altmış beşlere falan düşmüş yükselişi falan ama yalnız düşmüş hali bile yüzde altmış beş, yani konuştuğumuz şeye bakar mısınız? Peki bir de şunu konuşalım abi. Buradan Enjin Coin'e girilir mi? Şimdi siz bunu merak ediyor olabilirsiniz abi. İyi güzel Samsung falan, geç mi kaldık falan. Buradan girilir mi? Daha da yükselir mi? Dostlar şu an ne, ne oluyor biliyor musunuz? Söylenti dal, haberde sat stratejisi çalışıyor Enjin'de ve bu şu demektir. Bakın profesyonel yatırımcılar bir konuda söylenti çıkınca satın alırlar o coin'dir ya da coin'lerde de, hani bu coin'lerden önce de olan bir şey zaten ve haber gerçekleşince, resmi olarak duyurulunca mesela direkt abi çat diye onu satarlar, çıkarlar. Bu işte söylentide al, haberde sat stratejisidir. İşte yani bu Enjin olayında da böyle gidiyoruz gibi duruyor ve muhtemelen söylenti aşamasında olduğumuz için Enjin ve Samsung ortaklığı noktasında beklenti çok fazla arttı ki zaten ortada da bir video var biliyorsunuz ama burada tabii ki Samsung ile Enjin'in resmi bir ortaklığı duyurulursa ne kadar düşüş yer Enjin. Bakın ne kadar düşüş yer. Çünkü söylentide al, haberde sat muhabbeti vardı ya. Ya mesela geçmişte WorldCoin'i biliyorsunuz, X V G Pornhub'la anlaşmıştı ve ben mesela söylenti çıkınca almıştım, haber duyurulunca satmıştım. İyi de olmuştu ya o dönem. Ama burada söz konusu olan alelade bir şirket değil, Pornhub değil ya da başka bir şirket değil abi. Bakın burada biz Samsung'dan bahsediyoruz abi ve şöyle bir detay var. Bakın kripto para camiasında iki bin beş yüz küsür coin var değil mi? Ha, iki bin beş yüz belki iki bin yedi yüz bile olmuştur. Bu tarz dostlar, bakın bu tarz işte Apple gibi, Samsung gibi, Microsoft gibi böyle lider şirketlerle resmi bir ortaklık yapabilmiş bir coin yok şu an. Tamam, söylentiler oldu geçmişte, iki bin on yedi boğa sezonunda da oldu işte IOTA Microsoft'la anlaştı falan diye böyle bir bayağı bir gazlanmıştı falan ama hiçbir zaman resmi şekilde lanse edilmedi. Yani Microsoft markası bunu sahiplenmedi her şeyden önce. Tabii, hani buradaki durum işte biraz daha farklı. Tabii yatırım tavsiyesi vermeden ben yine de şunu söylemek istiyorum. Resmi ortaklık duyurulunca yine de olayın muhtemelen gazı birazcık kaçacak. Ama söylentiden önceki aşamaya fiyat gelmeyebilir dostlar. Çünkü Samsung faktörü var burada. Peki şunu konuşalım bir de. Buradan girilir mi? Hani geç mi kaldık, Eren ne oldu derseniz de daha böyle resmi bir ortaklık duyurusu olacak diye beklediğimiz bir noktadayız şu an. Dolayısıyla sizin beklentiniz hani şuysa, ürün çıksın, yaygınlaşsın, işte Enjin birçok böyle bir Samsung ürününe yavaş yavaş böyle bir yayılsın, piyasaya yayılsın, oyun dünyasında belki de e-sport'ta lider olsun, kullanılsın falansa zaten bunun gerçekleşeceğini düşünüyorsanız şu an zaten ister beş gün önce alın, ister ne bileyim on gün önce alın veya beş gün sonra alın abi, her türlü erken yatırımcısı oluyorsunuz. Ama burada ben şunu söylemek istiyorum. İşte ben bunu alayım, bir iki ay sonra satayım, işte şu an böyle bir al satlarda böyle bir hacimlerle falan filan oynayayım falan diyorsanız dostlar, no, hani bu noktada terste kalma durumunuz da olabilir. Yani tabii çok belli olmaz ama yine de söylüyorum, bakın burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Klasik bir söylentide al, haberde sat stratejisinden farkı şu. Buradaki ortak Samsung dostlar ve Samsung resmi duyuru yaparsa yine roketleyebilir abi coin. Hani böyle de bir durum var. Bu şu an çok samimi söylüyorum, ilk defa gözlemleyeceğimiz bir olay olacak. Büyük bir şirketin kripto para, blockchain olayına resmi bir şekilde girmesinden bahsediyorum size. Şimdi Enjin Coin tarafı böyle dostlar. Bir de hazır yeri gelmişken aynı zamanlarda böyle benzer bir yükselişe sahne olan Mana'yı da ben biraz konuşmak istiyorum. O da Enjin kadar olmasa da yine yüzde kırk beş civarı bir yükseliş gerçekleştirdi yanılmıyorsam. Orada da dostlar aslında durum çok farklı değil. Çok benzer bir tablo var orada da. Mana ile H T C'nin, H T C'yi de biliyorsunuz Samsung kadar popüler olmasa da yine de bir telefon markası. Daha doğrusu telefon dışında da ürünleri var ama şu aralar uzun bir süredir en çok telefonla öne çıkan bir marka. İşte Mana ile H T C'nin bir ortaklığa gitmesi söz konusu. Daha doğrusu Mana tarafı bunu resmi olarak açıkladı ve H T C'nin blockchain'i aktif edilmiş ve üzerinde entegre bir kripto para cüzdanı olan bir telefon olacak. Yalnız ben burada bu blockchain enabled lafına acayip takıldım abi. Sebebini de söyleyeyim. Bakın burada şunu söylemiyorlar. Running on blockchain demiyorlar. Yani blockchain üzerinde çalışan bir H T C'den bahsetmiyorlar. Benim anladığım kadarıyla olay bu. Bakın bu bence önemli bir detay. Çünkü muhtemelen şöyle olacak bu telefon. Hani Pandix'in bu blockchain modlu telefonu vardı ya. Yani böyle tamam güzel bir inovasyon, güzel bir yenilik ama tam anlamıyla bir blockchain telefonu değil. Yani blockchain üzerinde yüzde yüz çalışan bir telefon değildi o. Muhtemelen Onun gibi bir şey olacak dostlar. Neyse, H T C bir yandan Mana ile çalışıyor. Bir yandan da şöyle de bir şey var. B N B ile de flört ediyorlar. Böyle bir tweet attılar geçen. Diyor ki B N B günden güne daha böyle bir kullanışlı hale geliyor. Exodus One B N B ile satın alınabilen ilk telefon diyorlar. Hatta Binance'ın C E O'su da B N B ile kesinlikle ben bu telefonu alacağım diye bir tweet attı. Buna cevap verdi falan ama bu H T C'ye dönecek olursak Mana'nın yüzde kırk beş yükselişinde yine bu H T C ile olan ortaklık duyurusu bence etkili oldu. Tabii ortaklık duyurularında piyasayı yatırımcılar falan buna çoktan doydu. Yani ben bunları canlı yayınlarda falan da anlatıyorum biliyorsunuz. Artık böyle biz ortaklık lafını duymak istemiyoruz diyoruz biliyorsunuz. Bizim artık iş görmemiz lazım diyorduk ama buradaki olay biraz daha farklı. Buradaki ortaklar Samsung, H T C gibi çok önemli dev markalar olunca işin de haliyle rengi biraz değişti. Bunları böyle anlatmak istedim, sizinle paylaşmak istedim. Siz ne düşünüyorsunuz abi? Yani Samsung gibi, H T C gibi büyük şirketleri bu piyasaya girmesi benim inancımı Bitcoin'e, kripto paralara, blockchain'e olan inancımı oldukça pekiştiriyor abi. Yani siz gelecekten heyecan duyuyor musunuz mesela? Ya da şunu sorayım abi, en kötü. Enjin'den, Mana'dan kar ettiniz mi? Bunu yazın veya işte girmeyi düşünüyor musunuz? Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yazın dostlar. Bir sonraki videoda cevaplarınızı okumak istiyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı, zile de dokunmayı hem bana teşekkür etmek için hem de yepyeni bir cihaz olan Ledger Nano X'in, bakın S D Ledger Nano X'in Kripto Sözlük özel çekilişine katılmak için.